Saver! Teslim ol! Çık dışarı! Ulan! Murat, iyi misin abi?
İyiyim iyiyim yüzbaşı. Ne oluyor?
Büyük ihtimalle mermisi bitti ergelenin. Köşeye sıkıştı.
Şerefsiz. Ne oldu lan? Ha? Öz yönetim öz yönetim gevşek gevşek konuşuyordun. Ha?
Murat, yavaş adam.
Zafer'in cesedine ulaştınız mı?
İki ceset çıktı ama Saver iti çıkmadı Fatih.
Var olup uçtu sanki.
Olcağı versene şunu. Evde tünel varmış.
Tünel. Çok az kaldı, dayan gel. Araba burada. Gel. Dayan dostum. Geldik. Geldik. Geldik.